Sergen, sen değil miydin eve eşya alacağım bana yardım edin diye?
Evet.
E sabahtan beri her şeyin en iyi fiyatını bulalım diye oradan oraya koşturuyoruz biz. Sen niye koşmuyorsun?
Kızlar, ben koşsam Barcelona'da oynardım.
So don't get geeked up, like it beat up.
Okay.
Bey, oğlunuzdan çok şikayet var. Sürekli küfür ediyor. O yüzden okula çağırdık sizi.
Az siktir ya. Kimden öğreniyor amına koyayım?
Özer.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın. Artık gidiyorum.
Anne, geliyorum. Anneciğim.
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parke dökeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Lan boyanır orası ne olacak? Canını sıkkına değer mi ya? Ana.
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parke dökeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Sofraya diyorum bir tabak daha mı gelse?
E onu. Hanımlar beyler, sevişen çiftimizin doğacak çocuğu için gen takı töreni başlamıştır efendim.
Çocuğun annesinden bir altmış beş boy. Ay canım şu topluluğuma.
Ben de babası olarak e, eğitimci kimliğim ve karakteristik özelliğimi taşıyan burnumun genini takdim ediyorum.
Sağ ol da baba, hiç gerek yoktu yani.
Dayısından cıvıklık geni. Bu ne lan burada? Hop bugün cuma enseyi kapı. Abla mal olacak bu ha, mal mal.
Halası olarak e, kolumdaki kıllı benin genini veriyorum. Hadi siler misin artık, sabah bırak.
Bu nereden çıktı ya? İki kişi sevişiyor, herkes dahil oldu ihaleye.
Ay kıyamışsın şu tatlılığa bakın. Ben de amcası olarak düşündüm düşündüm ne vereyim diye kendimi vereyim dermişim.
<laughs> Tamam amca, sen hiç vermene gerek yok. Kapattık. Vermiş kadar olduk. Kapattık.
Ay iyi be. Ben sana günahımı vermem. Allah Allah. Al bu da burada dursun. Babana nasipmiş.